Bir kör de atacaksın ha.
Tamam.
Mermim bittiğinde bir kör de atman lazım. Gerçi sen zaten hemen arkamdan geliyorsun zaten ya.
Tamam abi.
Direkt şey yapalım.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Görüş sağlıyorum.
Rüştü bekle. Kurtlar gitsin.
Bu sağ tık yapıyorsun ya, bir şey açılıyor. O ne işe yarıyor?
Girmiş bu adamlar içeri.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Pentayı bırakın lan adama.
Tertemiz.
Bırak lan bırak. Oğlum ne yap?
Rüştü.
Ne olacak oğlum adana?
Of ya.
Kanka tamam da ya yüzde salmışız. Bir bela at.
Lan vallahi bilerek almadım ya.
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız.
Rüştü report kardeş.
Bunu unutmayın.
Kardeşim kusura bakma vallahi bilerek aldıysam
Ben bilmiyorum.
Yok abi, problem yok.
cümle alem silsin götümü. Abi gel gel. Pompalıyla tek at.
Şimdi patlatacağız gel. At.
Görüş sağlıyorum.
Bakın şimdi.
Yük kalmadı.
109 vurdum Raze B'ye girdi.
Gel gel.
Bir düşman kaldı.
Site içi galiba 109.
Bir tane sıkamadım ya.
Taraf değiştirmeden önce son.
Oo silaha bak abi gel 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 gel.
Oğlum ben bunu hiç sevmiyorum ya.
Gel abi gel gel ya gel bu sefer buradan gelecekler.
Şimdi planımız ne?
Oğlum ben çekene kadar körlere gider de. Gidelim gidelim.
Olsun olsun olsun. Yetişeceğiz bu sefer. İki kör atarız be abi.
Aynen ultiye gelecek.
İzini buldum.
İleriyi tarıyorum.
Dikkat dikkat. Dolduruyorum.
Oha, o ne attı lan? Ben onu vurdum, o beni vurdu.
Allah.
<laughs>
Mid'de biri abi. B içinde biri kesin. İkisi de B.
Değil mi?
Hı hı. Kuruyor bombayı.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Dikkat et abi. AFK mı bu ya? Değilmiş.
Taraf değiştiriliyor.
Dolduruyorum.
Son sayı.
A'dan dolandı geldi herhalde.
Kör atacağım abi direkt.
Güçlü bunu almam lazım benim ya. Bak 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 bak.
Görüş sağlıyorum.
Oha hepsi B, hepsi B.
Fark etmez ki ya.
Öldük ya. Kafama kafama vurdu.
Abi neredeler?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Buna gel altında altında.
Ya!
La oğlum şu skill atmayı bırak, vur şunu ya. Adam bilmiyor zaten yerini ya.
<laughs>
Artistik yapacağım diye öldüm vallahi.
Alakası gele vurdu.
La hayır. Skill attıktan sonra yerini belli ediyor bir de.
Gözümden düştü düştü.
Adam hayatının vuruşunu yaptı.
Oha lan kazandık.
Salak ya.
Saldıranlar kazandı.
Bilerek verdi oyunu ya.
Başladım.
İzleyenlerin ve izlemeyenlerin tümünün amına koyayım. Hoş geldiniz.
Öyle deme oğlum ya. Daha güzel söyle.
İş insanı Erdal Acar'ın eşi Kardelen Acar, Çeşme'deki evi.
Aç aç dinleyelim.
İzleyenlerin tümünün amına koyayım.
Peki sağ mı?
As. Dibimde bomba patladı ya. Öldüm. Amına. Senin ben var ya. Zaten canım yok.
Ok.
Siktir ama.
Üçlünün amına koyayım.
Heaven geldi. Heaven.
Bu nere la? Huka la orası.
Duyuyor musun?
Ne diyorsun?
Bir düşman kaldı.
Burada. Heaven.
Lan kapat kapat kapat.
Bu yarının son turu.
Niye lan?
Kapat oğlum.
Orası window ya huka.
Abi Heaven değil mi?
Hey telif YouTube telif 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 telif.
Değil değil.
Telif Q.
Hepinin amına koyayım telef atanın da.
Alt. Koy.
Karış bir içmişiz.
İleriyi tarıyorum.
E.
Bu iş, bu iş.
Oo long. B long.
Böyle çen göremezsin bir daha.
Allah Allah.
Tek var.
Adam laptan arkadan geliyor.
Ora nereye ya?
Ultiyi bastı oğlum oraya, duymadınız mı?
Tatlı ya. Duymadım kanka.
Nerede nerede?
Orayı bulan da tamamına koyayım.
<laughs> Lan öyle sıkılır mı?
Oha. Aklımı aldın ha. Oğlum oyunda yürüyerek sıkılmıyor. Böyle boktan bir oyun ne bileyim yani.
Spike yerleştirildi.
Doğru.
Gerçekten. Oğlum adam yemin ediyorum bak yere sıkıyor, kafadan vuruyor. Hani kayıtta izleyebilirsin. Ya gerçekten saçma bu oyun.
Kim o?
Kim ki?
Ne o? Oyun ne?
Valorant. Çocuk oyunu valla, kaç yaşında insanlar bunu oynuyor ya.
Taraf değiştiriliyor.
Bitirelim şu işi.
Son sayı.
Ben gideyim yatıyorum ya.
Nereye lan?
Tarek gitti.
Sana bir haber okuyayım mı?
Gözcü yerleştiriliyor.
Oku.
İki öğretmen 18 yaşındaki
Ulan ne oynadım be.
Abi hepsine yüzer vurunca öldürmesi kolay oluyor adamları.
öğrenciyi eve davet edip üçlü ilişkiye girdiler.
Hepsine headshot vuruyorum kardeşim ben.
Görüş sağlıyorum.
<laughs> Böyle bir hocam olmadı ki.
Yaş kaç?
Kocasının evde olmadığı sırada arkadaşı ve öğrencisiyle ilişkiye giren Joyne, hakkında dedikodular çıkması üzerine çalıştığı okul tarafından işten atıldı.
Mantıklı.
Polis şikayet edilen kadın
La oğlum bunlar manyak mı ya?
öğretmen hakkında soruşturma açıldı.
Ne diyorsun abi la?
Hmm.
Soruşturma Church ve tutuklandı. Daha önce kendisiyle aynı okulda çalışmış olduğu öğretmen arkadaşı ile okulda görev yapmadığı için hakkında herhangi bir işlem yapılmadı.
Dayı. At la.
Yasalara göre rıza dışı 16 olmasına rağmen bir öğretmen 16 yaşından büyük öğrencisiyle ilişkiye girmesi tecavüz olarak değerlendiriliyor.
Sen git B'ye git sen.
Evet.
Bırak lan çözsünler.
Çalıştığı Berry Hill Lisesi yetkilileri ise olayla ilgili
Rüştü.
Aha.
açılan soruşturmada
<laughs>
Salak içinden basıyor.
polis ile koordineli bir şekilde çalışmalarını ifade etti.
Görüldüler.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Adam bir yorum yapmış, şeriat gelsin diye.
Saldıranlar kazandı.
Abi beni öldürse bırakacaktım da sonradan adam çok şey yaptı ya.
Yok oğlum ya. Şeriat meriat.
Tahrik etti.
Evli öğretmen öğrencisiyle ilişkiye girdikten sonra polise teslim oldu.
İlla beni vur diye.
E.
Şu şerefli Moro'yu biraz izleyeyim.
İnsanlar var ya.